Selamlar. Bir yeni Mobile Legends videosundan daha sizlerleyim. Sıralı bir yeni sıralı videosuyla da Mobile Legends sıralı videosuyla daha sizlerleyim. Bugün Thamuz oynamayı düşünüyorum bu oyunda. Çünkü hiç Thamuz videosu daha çekmedim. Thamuz videosu çekeceğim. Eskiden oynadığım şampiyonlardan bir tanesi Thamuz. Eski mainlerimden biri diyebilirim.
Enemy is picking.
Eğer zaten takımda bir tane adam geldi. O full tank hero'ları oynuyormuş yani. O tank alsın, ben
Cecilion.
Thamuz alayım diye düşündüm.
Moskov.
Tabi takımın gidişatına göre değiştirebilirim. Tankla oynayabilirim. Bugün bir Thamuz videosu daha çekmiştim. Ama saldı, direkt Thamuz aldım. Bugün bir Thamuz videosu daha çekmiştim. Ama o videoda ya çekemedim daha doğrusu. Hemen sur verdiler. İptal oldu. Bu da tekrardan deniyorum şimdi. Thamuz'u anlatarak bir nebze de
Tigreal. Your team is
ya Thamuz'u anlatarak çekeceğim. Bundan sonra öyle yapacağım yani oynadığım hero'ları anlatmaya çalışarak, bildiğim kadarıyla anlatarak çekeceğim yeteneklerini falan.
Fry. Pharsa.
Şu anlık takımımız gayet güzel gidiyor gibi.
Faramis.
Baydan kalmasa olur aslında. Ama alsa da olur. Çok da sorun değil.
Your team is picking.
Badang da alabilir.
Badang.
Sorun olmaz. Hemen geliyorum. Tamamdır. Takımlar iyice kurulmuş. Karşıda savaşçı yok. Yani tankları tek tank oynuyorlar. Tek şey oynuyorlar. Bir tık zayıf. Çünkü biz de Badang'da ben de yeterince hasar tanklayabilen şampiyonlarız. Khufra zaten tank. O yüzden biz bir tık daha rahatız diyebilirim. Rakibin iki tane destek şampiyonu var. Faramis'in ultisi sıkıntı. Onun dışında Faramis de sıkıntı yaratmaz bize.
All troops deployed.
Şu an takımlara bakacak olursak biz daha güçlü duruyoruz. Sesi nasıl videonun?
Initiate retreat.
Tamam, idare eder. Takımlara genel anlamda baktığımızda biz daha güçlü duruyoruz. Estes niye AP şeyiyle girmiş onu bilmiyorum. Ne olur. Ne olur bizim için daha iyi dediğim gibi.
Şeyi kestiğimiz anda, bu arada Badang niye botta? Badang Moskov'ları bitirecek ve ormanı mı çalıyor? Evet. Badang satıyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Burası benim için biraz zorlu bir lane olacak çünkü Estes var. Granger'ın yanında. O beni biraz zorlar. Onun dışında bir sorun yok. Hey. Pharsa benim yanıma geldi. İyi. Evet, kesemedim. Kestik. Kesemedik. Ben orada herif geriye ittirdi. Çok fena onunla.
Ally has been slain.
Neyse abi. Çok konuşamadım, anlatacağım dedim ama konuşamadım. Şu anda bir tık aksiyonlu geçiyor lane.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Tamam, çok güzel. Neyse tamam, oyun <clears throat> şu an bizim lehimize gayet iyi. Onu zorlamayacağım. Estes çünkü bak canını da doldurmuş zaten. Neyse abi, ben karakteri anlatmaya geçeyim. Thamuz'un Q'su abi, ilk yeteneği yani daha doğrusu Q'su değil, lav tırpanları. Şöyle bir şekilde fırlatıyor tırpanlarını. Elindeki iki tırpanı. Ve hareket hızı kazanıyor. Bu tırpanlar gittiği yerde dönmeye devam ediyor. Bir rakibe çarpmazsa gidebildiği kadar gidiyor. Çarptığında çarptığı yerde dönerek hafif hafif ilerliyor. Ama çok hafif ilerliyor. Ve bu tırpanlar rakibe çarptığında rakibe yakma etkisi uyguluyor. Yani belli sürelerde hasar veriyor. Ya çok az az. Şu şekilde ve siz uzaklaşırsanız size geri dönüyor. Ya da süresi var bunun, bir belli süresi var. Bakın etrafında mavi çember dönüyor. O bitince de geriye dönüyor. Ama o mavi çember bitmeden siz uzaklaştığınızda da onu kendiniz geriye çekebiliyorsunuz.
You have slain an
Şu şekilde uzaklaşınca geri gelebiliyor. Ya da şöyle de bir mekanik var. Bunu da dikkat etmeniz gereken mekaniklerden. Attığınızda tırpanı, tırpanın üstüne giderseniz tırpanı elinize alabiliyorsunuz yani. Attınız, gittiniz, geldi elinize.
Attack the Lord.
Tırpanı attıktan sonra W atarsanız tırpan elinize otomatik olarak gelecek ve
Request backup.
lav tırpanları skilliniz, yani ilk skilliniz sıfırlanacak. Bekleme süresi sıfırlanacak şu şekilde. Attınız, atladınız, tekrar atabiliyorsunuz bu şekilde. Bu zaten Hero'nun şeyi, kombosu. Şöyle ultisini de anlatayım ilk önce. Ultisi şey kazandırıyor. Neydi ismi bunun? Ateş kazanı. Ultiyi bastığınız anda etrafınızda rakibe belli sürelerde hasar vermeye başlayan, ne büyü hasarı mıydı bu? Yok, fiziksel hasarmış. Az az hasar vermeye başlayan bir alev çıkıyor etrafınızda. Ve ulti bastıktan sonra yeteneklerinize hasar verdiğinizde çok ya ulti bastığınızda direkt her verdiğiniz hasarla, yani neyle hasar verirseniz verin, can yenilemeye başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sürekli can yeniliyorsunuz.
Killing spree.
Sürekli can yenilemeye başlıyorsunuz.
Mega kill.
Ne oldu adama?
Mega kill.
Neyse abi. Sorun yok. Ya can yeniliyorsunuz vurduğunuz kadar. Bir dakika, anlatamadım orayı. Thamuz bu beceri aktifken tırpanlarıyla veya temel saldırılarıyla hasar verdiğinde %2 HP yeniler. Ateş kazanı belirsiz kullandığı fazladan 122 fazladan saldırı hızı kazanır. Ya hasar vurdukça HP'nizin %2'sini yeniliyormuşsunuz. Bakın gördüğünüz gibi sürekli 84 84 can yeniliyorum. Öldüm burada. Sorun yok. Karakteri anlatırken biraz şey oldum. Yani sürekli aksiyon olduğu için. İşte 9 saniye sürer ve her 0.5 saniyede verir.
Your team destroyed a turret.
%2, 2.5, 3 diye artıyor herhalde. O şekilde artıyor can yenilemesi. Buradan yüksek bir can yenilemesi kazanıyor. Yani %2 gibi gözükse de bu can yenileme sürekli tırpanları sürekli hasar verdiği için. Şu her döndüğünde hasar verdiği için zaten gayet iyi bir can yenileme, gayet yeterli bir can yenileme. Bir de üstüne ek saldırı hızı kazanıyormuş.
Zaten bu hero'nun kombosunu söylemem gerekirse ben genelde şöyle yapıyorum. <clears throat> Ya zaten yapılması gereken bu.
Turret has been
Ultiyi basıp Q'yu atıp tekrardan W ikinci yeteneğimizi basıp tekrardan Q atıyoruz. Q, W düz vuruş, Q düz vuruş şeklinde gidiyor. Çünkü düz vuruşlarınızda ekstra hasar verdiğiniz için Q attığınızda Q'nuz geri geldikten sonra düz vuruşu yapmadan W'nuzda gelecek olan ikinci şeyi atmayın. Yetmedi hasarım. Neyse.
Turret has been destroyed.
Karakteri tam anlatamadım ya. Q, Q, W, yani Q diyorum, W diyorum bunlara. Birinci yetenek, ikinci yetenek, düz vuruş, birinci yetenek alıyorsun yerden, tekrardan düz vuruş. Kombosu bu abi. Ulti ile de o sırada zaten can yenilediğin için ölmüyorsun. Karakter çok güçlü bir karakter zaten genel olarak.
Our turret is
Biraz böyle sıkıntı yaşadım. Nedenini bilmiyorum. Karakter biraz karmaşık da değil aslında. Anlatırken biraz karmaşık geliyor ama aslında karmaşık değil. Böyle uzun olduğu için, rahat dolaylı bir anlatım olmadığı için biraz sıkıntı yaşadım. Tabii tam alışık da değilim. Alışamadım da şeye. Ondan dolayı şöyle göstereyim abi. Bir dakika, bir tane orman yaratığı falan var mı? Onun üstünde göstereyim. Şu yaşıyor mu? Evet de yok. Heh, şunun üstünde göstereyim abi. Bak şöyle. Q, W düz vuruş. Q alabilirsiniz yerden düz vuruş. Bu şekilde abi gidiyor. Ultimizi basalım, ne olur ne olmaz. Herifi yakalamak için yaptım onu. Bu arada Q'nuz rakibi yavaşlatıyor, haberiniz olsun. Yani ilk yeteneğiniz rakibi yavaşlatıyor. Ve bu geri geldikten sonraki ekstra hasarınızda menziliniz bir tık artıyor. Bakın şimdi şu anki menziline bakın. Şimdiki menziline bakın. Gördüğünüz gibi azaldı. Yani ekstra vuruştaki menziliniz artıyor. Herifin üstüne zıplayabiliyorsunuz.
Team destroyed a turret.
Ve bundan söyledim galiba da tekrardan söyleyeyim yine söylemesem. Bastığınızda Q'yu hareket hızı kazanıyorsunuz. Yani kaçarken arkanıza atıp rakibi yavaşlatıp kendiniz hızlanabilirsiniz. Bu da bir taktik. Zaten bekleme süresi çok kısa olduğu için direkt kaçıp uzaklaşınca elinize geliyor. 2 saniye sonra tekrardan uzaklaşıp atabiliyorsunuz.
Your team destroyed a turret.
Abi. Neyse.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Takımımız gayet iyi abi. Takımda kötü giden yok. Rakipte iyi giden bir Cecilion var. Yani Granger da iyi gidiyor.
An enemy has been slain.
Onun dışında oyunu büyük ihtimalle kazandık diyebilirim. Yo, şu anda kaybettik oyunu ama zaten 4v5 attılar bizimkiler. Gayet de güzel bir takas yapmışlar.
Kill the damage dealer.
Bu arada sabah bir Tigreal videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Güzel bir oyun oldu. Ya çok bol skorlu bir maç olmadı. Tam istediğim gibi bir maç olmadı ama.
Initiate retreat. Request
Tamam, buradan ben çıkarım abi, sorun yok. Bana demiyor galiba. Badang'a diyor galiba.
Initiate retreat. Enemy missing.
Badang niye red almaya çalışıyor?
Thank you.
Abi gelsenize.
An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
Çok güzel. Orada takım bir tık beni sattı gibi oldu ama ölmediğim için sıkıntı çıkmadı.
Our turret is under attack.
Ultiyi de erken bassam daha çok dayanabilirdim ama ultiyi erken basamadım. Çünkü çok fazla kitle kontrol edim. Tigreal'den falan. Onun için.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Yarın da bir Mobile Legends videosu çekeceğim sabahtan. Eğer akşama TFT gelirse akşama TFT videosu atacağım. Gelmezse
Your team destroyed a turret.
başka bir oyunun videosunu ya da Mobile Legends videosu atabilirim. Gene bilmiyorum. Gene Mobile Legends atarım büyük ihtimalle. Mobile Legends kanalı gibi gitmek istiyorum. Çünkü ya her oyunu oynarım tabi de sizin isteğiniz doğrultusunda ama PUBG falan oynamak çok istemiyorum. Çünkü çok oynayamıyorum. Ben de zevk almıyorum. Beni izlemekten siz de zevk almazsınız yani. PUBG oynarken. Onun için çok PUBG oynamak istemiyorum. Genelde Mobile Legends oynamak istiyorum. Oynarım. Yayınlarda da zaten genelde Mobile Legends oynuyorum. Ama TFT Set 4 geldiğinde dediğim gibi bayağı oynayacağım.
Gelsene. Ha, gelsene ha. Neyse. İşte abi, onun için şimdilik Mobile Legends çekmeye devam edeceğim. TFT gelinceye kadar. Yarın TFT gelmezse tekrardan Mobile Legends videosu atacağım. TFT gelirse TFT videosu akar. Burada zaten yeteneğimizle iyice can çalabiliyoruz. Burada bir tık sıkıntıdayız çünkü Granger burada. Abi o nasıl bir atlama badem.
Mega kill. Enemy has been slain. Destroyed a turret.
Abi takım dalsa abi Kufra'nın canı full. Dalmıyor abi. Ben de buna çok sinir oluyorum ya. Şunu akıl edemiyorlar abi. Tanksın ya. Ölsen de bir şey olmaz zaten, sen tanksın. Rakibi kesmemiz daha önemli. Abi önden girmiyorlar. Bu beni deli ediyor. Neyse abi. Oyun bitmiş zaten, kazanmışız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Thamuz'u anlatmaya çalıştım ama çok iyi anlatamadığımı düşünüyorum. Sonra ileride belki bir video daha çekerim Thamuz'la ilgili. İsterseniz tabi. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Nonolive'da da her gece yayın yapıyorum. Bebek Zürafa, NONOLİVE Bebek Zürafa kanalına gelip takip edip yayınlardan haberdar olmayı unutmayın. Yayınları seyretmeyi unutmayın. Yayınları kaçırmayın. Yayınlarda birlikte oynuyoruz. Birlikte Mobile Legends oynuyoruz. PUBG oynarız birlikte. Bir sürü oyun oynarız. Dediğim yani yayınlara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.